Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün Kütahya'ya Arora Cappuccino almaya gidiyorum. Arkadaşlar normalde benim alacağım motor Tavşanlı'da. Biz buradan direkt Tavşanlı'ya gidemiyoruz. Çünkü buradan Tavşanlı'ya direkt bir otobüs yok. Yani bizim Kütahya'ya gidip Kütahya'dan tekrar Tavşanlı otobüsüne binip Tavşanlı'ya gitmemiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Dün araştırmalarım sonucu saat dört ve altıda vardı. Maalesef böyle yapacağız. Yani elli kilometre fazla gideceğiz. elli kilometre geri geleceğiz. Şöyle kırk numaralı peron dedi ama biz şöyle kırkın önünde duralım. Yarım saat var. Yarım saat sonra gelecek. Yani alacağım dayı da kas da yokmuş ama yapacak bir şey yok. Dün biliyorsunuz Kuba Blueberry'i sattım arkadaşlar. Onunla alakalı video çekmedim ama şimdi Allah nasip ederse yeni motorumuzu almaya giderken video çekiyorum. Hem bir hatıra olarak kalsın hem de sizlere bir video içeriği olsun arkadaşlar. Vallahi alacağımız motor Arora Cappuccino, mavi renk, enjektörlü, enjeksiyonlu arkadaşlar. Normal karbüratörlü gibi değil. Bursa'da fiyatlara baktığımız zaman Kütahya ve Tavşanlı bölgesine, Antalya bölgesine göre biraz daha pahalı Bursa. Bu bölgelerde yani bir şehir dışlarında biraz daha ucuz. Yani işin hesabına vurduğumuz zaman da bize en mantıklı gelen Tavşanlı'dakiydi. Antalya'da da buldum. Evet, Antalya'daki bulduğum motor biraz daha fazla kilometrede ama fiyatı biraz daha ucuzdu. Ama kısmet, yani Antalya'ya buradan gidemem. Çok uzak Bursa'dan. Nereden baksan on saat sürecek. Onu oradan alacağım. Otobüse koyacağım falan da pişmanım. Nakliye işleri falan filan derken beni bayağı bir yoracak. İki günümü bir günümü alacak yani, hiç değmeyecek. Ondan dolayı dedim bari Kütahya'dakini alalım. Gidelim. Kısmetimiz varsa, nasibimiz varsa bu motor bizim olur zaten. Kuba Blueberry'i satmadan önce de bu motoru bulmuştum. Abdullah abim bulmuştu. Demişti böyle böyle motor var. Aslında biz bu motoru Abdullah için almayı düşünüyorduk. Ama onun kısmeti yokmuş. İşte o da vazgeçti. Başka şeyler araya girince ondan dolayı motorumuzu da sattık dün. Öğlen üstü satışı verdik. Dedik motor bakalım bakalım bakalım. Dün sattık, bugün yenisini alıyoruz. Allah kısmet ederse bakalım. yüz yirmi kilometre süre süre geleceğiz. Geliriz, geliriz herhalde, öyle diye düşünüyorum. Bu motorla şehir dışına gidenler, tatil yapanlar, kilometrelerce gezenler çok var. Yavaş yavaş elli kilometre gelirim dinlenirim, elli kilometre gelirim dinlenirim. Zaten bu motor çok güçlü bir motor değil. seksen cc, yetmiş kilometre, seksen kilometre son hızı olan bir motor. Yavaş yavaş geliriz. Geze geze geliriz. Ben şimdi otobüsü bekleyeyim. İsterseniz otobüse bindikten sonra Kütahya'da, Tavşanlı'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Bursa'dan iki buçuk saat süren yolculuğumuz sonunda Kütahya'ya geldik. İki buçuk saattir otobüsten aşağı inmedim. Vallahi konforlu bir şekilde geldik. Biliyorsunuz Kütahya'da güzel bir yer. Büyük şehirler gibi değil. Şimdi gidelim bir Tavşanlı'da nasıl otobüs onu öğrenelim.
Evet arkadaşlar, burada Kütahya'nın belli ilçelerine giden minibüsler var. Buradan binip Tavşanlı'ya, Gediz'e, işte örnek veriyorum Domaniç'e giden servisler var. Yani Bursa'dan gelecek arkadaşlara sesleniyorum. Oradan direkt Bursa'dan Tavşanlı'ya bir geçiş yok. Domaniç'e bir geçiş yok. Yani Kütahya'ya geldikten sonra tekrar bir ekstra minibüse, servise binmeniz gerekiyor. Bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Allah'ın izniyle motorumuza bakacağız. Beğenirsek alacağız. Yavaş yavaş yüz yirmi beş kilometre yolumuz var. Aroro Cappuccino seksen C C ile yüz yirmi beş kilometre nasıl geleceğiz göreceğiz hep beraber. Bakacağız. Yavaştan ben servise binelim. Oradan Tavşanlı'mıza geçelim. Arkadaşlar şu anda noterin oradayız. Gördüğünüz gibi motorumuz bu şekilde. Şu anda Tavşanlı'dayız arkadaşlar. Vallahi motor on numara beş yıldız. Gördüğünüz üzere şu etiketleri falan var. Bunlar tabii sökeriz. Aldığı günden beri motorumuzu yıkamamış abi. Şu anda geliyor. Tamam, oraya koyuyorum abi, tamam. Şöyle arkadaşlar çalıştıralım. Yedek anahtarları da var. Evet arkadaşlar, şu anda Mehmet abinin yanındayım. Motorumu Mehmet abimden alacağım. Allah razı olsun, bu konuda bize çok yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle noterde işlemimizi gerçekleştirdikten sonra Bursa'ya doğru yol alacağız. Abi teşekkür ederim. Ben de burada yardımcı oldum fiyatta. Çok sağ ol. Allah inşallah senin gönlüne de göre nasip eder abi. İnşallah. İnşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuzu aldık Allah'ın izniyle. Alo. kırk üç abo hayırlı olsun. Abo dersin bundan sonra bakalım. Üçüncü motorumuz da bize hayırlı olsun Abdullah abi. Yavaştan tıkır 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 tıkırında tıkırında geleceğim inşallah. Hallettik be abi, Allah razı olsun. Mehmet abimiz bize çok yardımcı oldu. Karnımızı doyurdu. Buradan kesesine bereket olsun inşallah. Arkadaşlar motorumuzu Allah'ın izniyle aldık. Motorumuz sol üst köşede. Şuradan gözükmüyor bildiğim kadarıyla. Burası Tavşanlı. Çok küçük bir yer. Çok büyük bir yer değil. Her yere ulaşım yürüyerek yapılabilir. Bir Bursa gibi, bir İzmir gibi, bir Eskişehir gibi değil. Çoğunlukla yüzde seksen motor kullanıyor. Aşırı derecede motor fazlalığı var. Buna da çok dikkat ettim. Honda P Z X'ler, Honda Forza, elli cc motorlar var. Bakalım motorumuzu aldık. Hayırlısıyla sağ salim buradan Domaniç, İnegöl, Bursa'ya doğru devam edeceğiz. Evdekilere bir leblebi almaya geldim. Allah'ın izniyle biraz leblebi alalım. Görüyorsunuz Tavşanlı'nın da leblebisi meşhur. Buraya gelip leblebi yemeden dönmeyin hiç. Arkadaşlar şimdi leblerim, leblebilerimizi aldık. Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Şöyle şu sizce nasıl? Sökeyim mi, takayım mı, çıkartayım mı, ne diyorsunuz? Merak ettim. Bir de şu arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Boyası çıkmış gibi lan böyle. Ya yapacak bir şey yok. Buraları sökeriz, en kötü kalır. Değer çekeriz Allah'ın izniyle. Yorumlara yazın. Motor güzel. Allah'ın izniyle düşmesi kalkması bir şey yok. Allah'ın izniyle gazı enjeksiyonlu modeli zaten. Kazası belasız Allah'ın izniyle Bursa'mıza yola çıkalım. Motoru güzelce bir yıkayalım, bir tertemiz yapalım. Biraz zevkine varalım. Ben şimdi Bursa'ya doğru gideyim Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Burada da bir P J X var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere motorumuzu Allah'ın izniyle aldık. Şöyle müziğimizi kapatalım. Dedim yolda giderken müziklerin ses müzik şeyini de getirdim. Arkadaşlar motorumuzu aldık. Şöyle ben bir yirmi kilometre geldim. Yol bilgisayarından sıfırladım. Bakalım Bursa'ya kaç kilometre? Tavşanlı ilçesinden. Biliyorsunuz zaten Cappuccino'nun özelliklerini, L E D olması, elektronik ibre olması, arka çantasının orijinal gelmesi. Tabii bu enjektörlü motor arkadaşlar, karbüratörlü değil. Bundan dolayı biraz ekstra fazla para vermeniz gerekiyor sıfır alırken. İkinci elde de fiyatları fark ediyor. Yani arkadaşlar yavaş yavaş Allah'ın izniyle Bursa'ya doğru gidiyorum. Şu anlık Cappuccino D N A'min biraz az ama çok rüzgarlı olduğu için çok hızlı performans elde edemiyorum çünkü çok rüzgarlı. E daha Tavşan'dan çıkalı yirmi kilometre oldu. Yavaştan Bursa'ya doğru devam edeceğiz. Ben dedim şöyle bir su içeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım. Sizlere de görüntü alayım dedim. Şöyle yavaştan yolumuza devam edelim. Ben size tekrar yolculuk esnalarını ileteceğim. Şurada da gördüğünüz gibi gidiyorlar motorla. O kaçlık? iki yüzlük mü öne? Bizim seksenlik olsun bugünlük bu kadar. Bak bir motor daha geliyor. Bak şöyle motor işte bu. Bununla zevki çıkıyor işin de. Kısmet bakalım, bakacağız bakalım. Bugünlük böyle olsun. Gücümüz buna yetti, bunu aldık. Allah ileride daha iyilerini nasip ederse daha iyilerini alırız inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda Bursa İnegöl'deyiz. Gözlerimden de belli olacağı gibi yoruldum arkadaşlar. Buraya tam Tavşanlı'dan doksan kilometre, şöyle gösterebilirim sizlere, doksan kilometre oldu arkadaşlar. doksan kilometre mahvoldum. Şöyle bakabilirsiniz. Tam Tavşanlı, Kütahya Tavşanlı'dan doksan kilometre yaptı. doksan fulldü burası. Sanırsam enjektörlerde beş tane gösterge işareti var. beş tane. Normallerde üç tane oluyor. Karbüratörlerde üç tane oluyor bildiğim kadarıyla. Bir diş düştü doksan kilometrede, bence gayet iyi bir performans. Motor güzel arkadaşlar. altmış, yetmiş, yetmiş, yetmiş üçü gördüm. Tabi orijinal kayış var üstünde. Ondan dolayı orijinal kayış olduğundan da çok fazla zorlamadım ama motor ısındı arkadaşlar. Şöyle lastiklerini falan. Bir de şey oldu. Yollarda çok zift olduğu için buraları falan görüyorsun. Su tutmadığı için buraları böyle pislik içinde. Kurumlar falan var. Buraya bir basınçla su tutarız biz ya. Bak şuraları falan bayağı bir batmış. Şunu belki biraz geri çekebiliriz. Bir ayar çekeceğiz. Şunları falan sökeceğiz yani. Bu nasıl bir... Hiç beğenmedim bunları ama sökeriz. Bunlar orijinalmiş bile. Söksek bile biz bunları kenara koyarız yani hiç. Onları şey yapmayız. Atmayız çöpe. Arkadaşlar motordan bu şekil. Yani bayağı bir batık durumda. Görüyorsunuz. Şunlar falan aslında güzel bunlar da buraya yapıştırma bence güzel olmamış yani. Görüyorsunuz bayağı bir pislik halinde. Şuraları bayağı bir pislik halinde. Bunu yoruma yazın arkadaşlar. Bunu sökelim mi sökmeyelim mi? Bir yazın. Ben çok beğenmedim bunu. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Şuraya bir tane Piyakko almamız lazım ama o mavilerden. Bir de şurada şöyle bir, ha bu sticker izi galiba. Bakayım boya mı çıkmış oradan, anlamadım ki. Buraları falan bir temizlememiz lazım ki temiz gözüksün motor. Farların olduğu yerler böyle sinek izi oldu. Bayağı bir yapıştıra yapıştıra geldiğimiz için sinekler. Görüyorsun şurada da bir ölü bir sinek var.
Yolda gelirken iki tane yılan gördüm arkadaşlar. Ama ikisi de ölüydü. Yolun kenarında. İşte üstünden, tam böyle üstünden geçerken yanından geçtim ama ikisini de öldürmüşler. Böyle kan falan, kan revan içindelerdi iki tane yılan. Dediğim gibi Cappuccino'yu aldık. Üçüncü motorum bildiğiniz üzere. Gayet güzel bir motor. Bundan sonra ne alırız? Daha işte daha yeni aldık. Bak bundan sonra daha bir iki yüzlük, yüz yirmi beşlik makinelere bakarız. Belki iki yüzlük bakarız. Belki iki yüz ellilik bakarız. Neye niyet neye kısmet demişler. Motorun dörtlüleri var. Bilmem neyi var. Ekstra olarak yakıt tüketimini görebiliyoruz. Enjektörü var. İşte bu gibi şeyler var arkadaşlar. Başka da çok fazla bir şey yok. Bildiğimiz elli cc ama gaza verdiğimiz zaman da motor öbür elli C C'lere göre çok daha iyi gidiyor. Yani görüş açıları da kötü denilemez ama orta. Arka fren yavaşlamaya, ön fren durmaya, ön freni çok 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 iyi. Ön freni çok hoşuma gitti. Bu arada bunu söylemek istiyorum. Şu güne kadar onca elli cc sürdüm ama bunun ön freni bambaşka. Onu çok beğendim. Dediğim gibi Allah'ın izniyle ben şimdi buradan İnegöl'den Bursa'ya doğru yola çıkayım. Sizlerle evin önünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kütahya'dan motor alma maceramızı izlediniz. Bugün de motor aldığımın öbürsü günü. Arkadaşlar geldiğim zaman bayağı bir çok yoruldum. Hemen yattım, yaklaşık bir on on iki saat uyumuştum. Zaten motor almadan önceki gün heyecandan uyuyamamıştım. Şöyle isterseniz videoyu bitireyim arkadaşlar. Motorumuz burada gördüğünüz gibi. Allah'ın izniyle sağ salim aldık. Etiketlere falan sökeriz gibime geliyor. Bakacağız, onların bakımlarını yapacağız. Motor zaten E, pis bir durumda. Tertemiz yaparız bunu. Temiz bir şekilde bineriz. kırk üç A B U iki yüz yirmi altı bize hayırlı olsun. Üçüncü motorumuz. A sıfır otuz altı A J Z sıfır doksan dört A B U iki yüz yirmi altı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Toyota Corolla. Belediye yanımızda burada arkadaşlar. Babam arabayı yıkatmış. Araba tertemiz. Toyota da temiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Cappuccino'dan bu şekilde arkadaşlar. Bunları falan sökeceğiz. Zaten e, bütün sürüş, konfor, her şeyle alakalı videoyu atacağım inşallah. Cappuccino ile alakalı bütün videoları atacağım. Sorularınız varsa mutlaka yorumlarda bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Cappuccino ile alakalı her şeyi sizlerle elimden geldiğince paylaşmak, paylaşım yapacağım. Şimdi ben gideyim, yediğim trafik cezasını ödeyeyim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar. Efendim?